Merhaba arkadaşlar. Bugün Titan Factory Direct Homes'un önündeyim. Neden buradayım? Sizlere Amerika'daki prefabrik evlerden bahsedeceğim. Birkaç farklı şekil var prefabrik evlerin. Trailer home dediğimiz şekli var. Modular home var. Son zamanlarda tiny home'lar bayağı popülerleşti. Onlar var. Barn home var, shed home var. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Burası Titan. Bu prefabrik evlerin üretimini yapan büyük şirketlerden bir tanesi. Birkaç tane var. Oakwood Homes var, Titan Homes var, Clayton Homes var. Bunlar hepsi dediğim gibi Amerika'daki genelinde Amerika'ya yayılmışlar. Amerika'daki büyük şirketler bu işi yapan. Şimdi biraz evlere bakalım. Ne var ne yok, nedir onları göstereyim size. Buradan başlayalım. Bunlar trailer home. Bunlara trailer home diyoruz. Gördüğünüz gibi önünde çekilmesi için olan bölüm var. Bunların Türkçesini bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Fakat evi bir araca bununla bağlıyorsunuz. Buradan bağlıyorsunuz ve bu şekilde nakliyatı yapılıyor. Ve görüyorsunuz tuğlalar üzerinde oturuyor. Sizin bir arsanız varsa böyle bir ev alıp nakliyatını yaptırıp onlar getirip böyle dediğim gibi şöyle bir geçici temel gibi bir şey oluyor bunlar yani. Böyle tuğlaların üzerine oturtuluyor. Ve istediğiniz zaman bunu istediğiniz yere götürebilirsiniz. Şimdi kendi arsanız olabilir. Getirip kendi arsanızın üzerine oturtabilirsiniz. Ya da trailer park denen yerler var. Hepsi böyle trailer evler. Bazılarında hazır evler yerlerine oturtulmuş ve siz sadece evi kiralıyorsunuz. Bazıları ise size o trailer parkın içinden ufak bir bölüm kiralıyorlar. Ve siz orayı kiralayıp kendi trailerınızı oraya taşıtıp üzerine oturtuyorsunuz ve böyle ucuz bir kira oluyor genellikle, 300-400 dolarlık gibi bir kiralar oluyor genellikle. Siz o ufak toprak parçasını kiralamış oluyorsunuz yani. Ufak arsa kiralamış oluyorsunuz. Lastikleri görüyorsunuz. Evet, burada görüyorsunuz. Fresh water connection, su bağlantısı.
Şimdi bu şu anda baktığımız, bunlara single wide deniyor. Single wide yani bu tek parça halinde nakliyatı yapılıyor. Bunların ölçüleri, pardon, elimde bir kağıt notlarım var, ona şey yapıyorum. Bu single wide'ların ölçüleri 14 ile 18 foot arasında genişlik oluyor. Bu da 4.25 ile 5.5 metre arası yaklaşık olarak. Uzunlukları ise 66 foot ile 80 foot arasında oluyor. O da 20 ile 24 metre arasında. Yükseklikleri de genellikle 9 feet. Yani tavanları genellikle 9 feet. 9 feet ne ediyormuş? 2.75 metre. Evet, bunlar single wide. Single, tek, tekil demek. Yani tek parça halinde nakliyatı yapılıyor. Şimdi bakalım başka ne var? Evet, şimdi de gördüğünüz double wide. Double wide çift parça, iki parça halinde yapılıyor nakliyatı. Tabi bu da nakliyat masraflarını yükseltiyor. Biraz daha pahalı oluyor. Gördüğünüz gibi iki parça arsanıza getiriyorlar ve arsanızda bunları birleştiriyorlar ve şeyini yapıyorlar. Yani kuruyorlar sizin için. Bu ücretler genellikle alış fiyatınıza dahil değil. Burada biraz daha şeylerini görebiliriz. Bakın. Havalandırma bağlantısı bu büyük ihtimalle. Su drain outlet, bu su akımını dışa veriyor. Şurası havalandırma bağlantısı, su bağlantısı. Bu patlamış lastikler. Açık değil büyük ihtimalle ama görüyorsunuz. Bu da öbürüyle aynı tabii ki. Sadece iki parça halinde ve daha geniş bir model. Öbür tarafına geçelim bakalım, kapı tarafına. Evet, görüyorsunuz. Görüntü bu. Bunlar 24 foot'la 32 foot arasında oluyor genişlikleri. Şeyinki single wide'lar 16 footken bunlar 24 ile 32 foot arası, yani 7.3 metre ile 9.75 metre arası oluyor genişlikleri. Uzunlukları ise 56 foot'la 76 foot arasında. 17 ile 23 metre arasında yaklaşık. Yükseklikleri de, tavan yükseklikleri genelde 9 feet, 2.75 metre. Single wide'lar genellikle 1 ve 2 yatak odası oluyor. İçi 73 ile 114, 134 metrekare arasında değişiyor. Double wide'lar 2 ile 4 yatak odası arasında oluyor. Ve içi 125 ile 226 metrekare arasında değişiyor. Şimdi farklı farklı modelleri var tabii ki. Bu değişimler buna, yani uzunluktu, içinin genişliğiydi vesaire vesaire. Bunlar hep farklı modeller, farklı üreticiler. O yüzden bu şeylerin yani bir standart ölçüleri yok. Ölçüler az, yani böyle ufak şeylerle oynuyor. Evet, bakın burada da böyle üstlerine takılabilen, özelleştirme yapılabilen parçalar da var. Bu büyük ihtimalle ön kapının üzerine takılıyordur. Şey olsun diye, ufak bir porch yaratsın diye evin önünde. Şimdi başka bir bölüme geçeyim. Şimdi bazı modellerini böyle görücüye çıkarmak için hazırlamışlar. İçleri de kurulu, yani eşya meşya falan var içlerinde. İnsanlar gelip görebilmeleri için, yani bir fikir sahibi olsunlar diye. Ama yani sizin arsanıza getirildiğinde böyle bir görüntü olabilir. Bu alttaki parça, buna skirt diyoruz, etek. O işte o alttaki o lastikli mastikli çirkin görüntüyü kapatmak için yapılıyor. Fakat bu şey değil, bu optional, yani almak zorunda değilsiniz bunu. Birçok trailer home, Amerika'daki birçok trailer house böyle eteği yok ve alttaki lastiklerini görebiliyorsunuz. Birçok insan o ekstra masrafı yapmıyorlar. Görüntü bu arkadaşlar. Bakalım şurada biraz daha güzeli var aslında.
Evet, bu tek parça galiba. Single wide. Bunlar eskiden yani kimse bunları sevmezdi. Artı yani trailer home'larda yaşayan insanlarla ilgili bazı şeyler var. Kötü bir bakış açısı var öyle insanlara. Genellikle kaliteli insanlar olmuyorlar, şey insanlar olmuyorlar. Fakat o biraz değişiyor. O düşünce tarzı biraz değişiyor. Çünkü çok, çok güzel trailer home'lar yapmaya başladılar. Çok güzel prefabrik evler yapmaya başladılar. Ve yani içleri bayağı lüks oluyor. Bayağı güzel döşenmiş oluyor. Ve özelleştirme de yapabiliyorsunuz tabii ki bunlara. İstediğiniz farklı özellikler varsa mesela o diğer tarafta gördüğümüz aksesuarlar bunda var mesela. Şu üstteki camlı bölümler, ekstra camlı bölümler görüyorsunuz. Onlar ekstra, onlar aksesuar. Sizin sonradan eklediğiniz aksesuar. Bu ön taraftaki ufak veranda, o da ekstra bir aksesuar. Fiyatlar da tabii ki bu ekstralara göre değişiyor. Sizin kendi tercihlerinize göre değişiyor. Fakat trailer home'lar bunlar. Şimdi bir de triple wide var. Onu burada göremedim. O da 3 parça halinde geliyor. O en büyük modelleri. Onlar da 36 foot'la 56 foot arasında genişliği oluyormuş. 11 metre ile 17 metre arası. Uzunlukları 45 ile 66 feet, 13,5 metre ile 20 metre arası ve gene tavan yüksekliği 9 feet, 2,75 metre. Onlar 2000, pardon, 185 ile 279 metre karesinde oluyormuş içleri ve 3 ile 5 yatak odası arasında. O tabii ki dediğim gibi 3 parça halinde olduğu için o da 3 kamyonetle nakliyat yapılıyor. 3 kamyonla ve nakliyat ücretleri de ona göre daha yüksek oluyor. Şimdi birazcık da ücretlerden bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi notlarıma bakacağım biraz. Bu gösterdiğim trailerlar gördüğünüz gibi lastikli ve şasesi üzerinde kalıyorlar. O şaseden ayrılmıyor. Bunlara bir arabaymış gibi ruhsat veriliyor. Çünkü taşınabilir bir yapı olduğu için, lastikli olduğu için, lastikli bir şase üzerinde olduğu için bunlara araba muamelesi yapılıyor ve her sene ruhsat veriliyor. Ve o ruhsatın her sene yenilenmesi lazım. Bunların hepsinde bir tane VIN var. Vehicle Identification Number. Arabayla aynı. Arabanın seri numarası gibi yani.
Fakat aynı arsa üzerinde 25 yıl ve daha fazla bir süre kalırsa o zaman temelli bir yapı sayılıyor ve ruhsat şeyi kalkıyor, gerekliliği kalkıyor. Her sene değer kaybeder bunlar. Bunlar değer kazanan bir şey değil. Arsanız değer kazanabilir fakat evin kendisi değer kaybeder. Ve bunları ikinci el alan insanlar var. Mesela diyelim ki siz böyle bir şey aldınız, 5 sene boyunca içinde yaşadınız, daha büyüğünü istiyorsunuz. Mesela single wide aldınız ve double wide'a geçiş yapmak istiyorsunuz. Kendi single wide trailer'ınızı satılığa çıkarabilirsiniz ve bunu alacak insanlar var ikinci el olarak. Nakliyatı tabii onlara ait. Geliyorlar, bir şirketle anlaşıyorlar. O şirket gelip alıyor onlar için, götürüyor. Siz de o zaman arsanızın üzerine double wide'ı yerleştiriyorsunuz. Tabii bazı düzenlemeler yapılmalı. İşte su tesisatı falan filan için. Bir saniye, birisi geliyor. Bir görevli geldi. Benim burada video çektiğimi gördü. Şey, ne yapıyorsun, niye çekim yapıyorsun diye. Normal. Şey diyemem. Onun dışında son şey, bunlar her birkaç yıl bir releveling yapılması lazım. Çöküş yaşıyorlar. Tuğlalar, muğlalar falan filan. O yüzden bir şirket tutup gelip şeyin yeniden dengelenmesi lazım. Evin yeniden dengelenmesi lazım. Şimdi fiyatlar vereyim size biraz. Bu tabi modelden modele ve şirketten şirkete değişiyor bu fiyatlar. Fakat bir ortalama fiyat şeyi buldum sizler için araştırıp. Single wide'lar 60 ile 90 bin dolar arasında değişiyor. Double wide'lar 120 bin ile 160 bin dolar arasında değişiyor. Triple wide'lar ise 200 ile 250 küsür arasında değişiyor ve buna nakliyat dahil bu verdiğim rakamlara. Dahil olmayan fiyatlar ise, rakamlar ise arsanızın bir trailer'a ya da bir prefabrik eve hazırlanması. Şimdi modular home'dan da bahsedeceğim. Fakat arsanızın hazır duruma getirilmesi 7 bin ile 47 bin dolar arasında değişiyor. Su ve şey sistemi, sewage, Türkçesi gelmiyor aklıma. Yani tuvalet, dışkı, şey suyunuzu akıtmak yani pislik suyu. O da 6 ile 20 bin dolar arasında değişiyor. Elektrik sistemi 2500 ile 12.500 dolar arasında değişiyor. Ve diğer şeyler, almanız gereken permitler, vergiler ve diğer ücretler ve şeyler 7500 ile 28.500 arasında değişebiliyor. Yani Buradaki ekstra masrafınız ne geli oluyor? 13, 23 bin ile 108 bin dolar arasında değişiyor. O verdiğim ilk rakamlara ekstra. Ve bu fiyatlara da özelleştirme dahil değil yani o farklı özelleştirmeler yapmak istiyorsanız, değişiklikler yapmak istiyorsanız onlar dahil değil buna. Bir de modular home'dan bahsedelim. Modular home'ların tek farkı temel üzerine yerleştiriliyorlar. Yani gene böyle nakliyat yapılıyor. Gene hazır geliyor ev. Turnkey deniyor. Yani evin içindeki her şey hazır. Bir tek arsanın üzerine oturtulması lazım. Fakat onlar için bir temel, bir beton dökülmesi lazım. O beton temelin üzerine yerleştiriliyorlar. Diğer bütün ücretler buna dahil tabii ki. Yani arsanın hazırlanması, elektrik, su sistemlerinin falan hazırlanması. Onun dışında modular home'lara bir de bodrum katı da yapabiliyorlar. Yani modular home alırsanız onu ya direkt temel betonun üzerine yerleştirirsiniz ve istiyorsanız bir de bodrum katı da yaptırabilirsiniz. Trailer'larda öyle bir opsiyon yok. Şimdilik bu kadar. Bir tane daha şeye gideceğim. Farklı modeller görün diye bir üreticinin şeyine daha gideceğim, bölgesine. Ondan sonra orada da birkaç ev bakarız. Evet, şimdi Crossland Homes'a geldim. Buradan bir iki tane farklı model göstereceğim sadece size. Farklı şeyler varsa görün diye. Buradaki şeyi görüyorsunuz, tabelayı. İki bedroom, yani iki yatak odası, iki tuvalet, single wide. Trailer park'a getirip kurmaları 99 bin dolar toplam ücret. Yani bunda büyük ihtimalle başka ücretler de vardır bahsetmedikleri, yani burada tabelaya koyamayacakları ama 99 bin, yani 100 bin dolar artı başka ne ücretler varsa. Evet, görüyorsunuz. Öyle farklı modeller. Bir iki tane daha görelim. Bunun güzelliği şu var. Bunun için gelmek istedim zaten. Tiny Home. Dediğim gibi Tiny Home'lar da son belki bir 10 sene içerisinde falan bayağı bir furya oldu. Diğerlerine göre çok daha ufaklar tabii ki. Zaten adı üzerinde tiny. Ve böyle bir şey var mesela, ellerinde var, görüyorsunuz. Su bağlantıları, drain bağlantısı, elektrik bağlantısı vardır öbür tarafta. Tiny Home'lar da yani 20 bin dolardan başlayan fiyatlar var. Ben bunları internet üzerinde gördüm. Ha, buna hiçbir şey dahil değil tabii ki, dediğim gibi. Nakliyattı, arsaydı, arsanın hazırlanmasıydı vesaire vesaire. Sadece evin inşaatı 20 bin dolardan başlayan şeyler var. Bunları böyle gerçekten düşük rakamlara üretebilen insanlar var, şirketler var.
Bu gene bir single wide, tek parça. Burada genellikle single wide'lar var galiba. Evet. Burada da görüyorsunuz, bakın bir tabela var üzerinde. 50 bin dolardan başlayan fiyatlar. Yani o sadece evin fiyatı tabii ki. Does not include delivery and installation. Installed prices will be higher. Yani nakliyat ve getirip kurmaları o 50 bin dolar fiyatı dahil değil tabii ki. Daha önce dediğimiz gibi rakamları verdim sizlere. Sadece bir iki farklı bir şey görelim dedim burada. Çok da farklı bir şey yokmuş aslında ama. Crossland Homes. Bu da dediğim gibi büyük şirketlerden biri bu sektördeki. Acaba açık mıdır? Deneyelim bakalım. Alarm yoktur üzerinde. Açık değil tabii ki. Ya bir açık bıraksanız ne olur sanki. Herkes benim gibi değil tabii ki. Gelip birisi içinde konar hemen yaşar yaşamaya başlar. Evet arkadaşlar, olay bu. Trailer homes, modular home. Amerika'daki prefabrik evlerin durumu bu, fiyatlar bu. Ben tavsiye etmem. Ev alacaksanız normal bir ev alın. Kendiniz ya da inşa ettirin. Arsanız varsa, arsa alma imkanınız varsa. Bunlar geçici bir şey olabilir. İlk başlarda sizin için geçici bir çözüm olabilir. Fakat uzun dönemli, uzun vadeli trailer home'lar değer kaybeder. Ve o yüzden de tavsiye etmem. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.